Motor üstünde yaşıyorum. Ve hani büyük kaza benim işimin bir parçası. Bütün ölümler trajedidir ama hani hepimiz öleceğiz zaten ve işinizi yaparken ölmüş olacaksınız.
Ayağınıza sağlık, iyi ki geldiniz. Hala gelenler var.
İki yanı böyle o yanak kısmında çok kötü bir
Ulan dedim bak şimdi start finish'te gaza geldin. Millete şov yapacağım diye gazladın. Bu yolun sonu birinci viraj. Sola keskin. Nasıl dönecek?
İnanamıyorsun. Viraja bir giriyorsun abi. Böyle dizilen yerde tak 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 tak. Böyle eriyen dizliğin sesi geliyor.
Kapıyı açıp sokağa adımını atsa ben de diye alacaklar üç yüz vereceğim. Bardak tutamıyor, tamam mı? Böyle kaskı çıkarıyor var böyle. Yemyeşil. Korkudan. Abi ben yeni motora başlayacağım. Ne alayım? Ne böyle binlik olmaz ama altı yüzlük olur diyorlar. Bir de bunu uydurmuş birisi. Bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar. O yüzden biz sorumluluk alacağız. Biz onlardan daha akıllıyız, daha yetenekliyiz, daha cesuruz. Hayatta kalın. Bir ömür boyu motosiklet sürün. Biz onlardan daha akıllıyız, daha yetenekliyiz, daha cesuruz. Hayatta kalın. Bir ömür boyu motosiklet sürün.